Evet, merhabalar sevgili dostlar, nasılsınız? Bir hasbihalimizde daha beraberiz. Bugün birkaç mailden çıkardığım bir düşünce üzerine biraz konuşalım diye düşündük. Gençlerimiz, evet gençlerimizden daha önce de bahsetmiştik de ve daha da hep bahsedeceğiz. Çünkü biz gerçekten buralarda çiçek açmaktan öte toprak olmak için geldik. Hani hep bildiğimiz bir söz vardır ya, gül bitirmek için toprak olmak gerekir. Çocuklarımızın birer diken değil de gül olarak açabilmeleri için kendi istikballerimizle ve hayatlarımızla ilgili sorguları, kader değerlendirmelerini biraz kenara koyup büyük resme bakıp Allah'ın izniyle hikmet adına buradaki çocuklarımız dediğimiz hepimizin evlatları konusunda neler yapmalıyız, nasıl yapmalıyız? Biraz bu noktadan gidelim. Ama onlar da buraya geldiler, fıtrat değiştirdiler sanki yani, huy değiştirdiler. Bir özgürlük var, bir anne babaya dikleşme var diyenleri sanki duyuveriyormuş gibi oluyorum. Onlarla ilgili ne yapabiliriz? Gençlerimize nasıl yaklaşabiliriz konuşmazdan önce, önce şunu söylemek istiyorum. Biz bir isim hatırlatacağım size. Muhabbet fedaileriyiz demiştik değil mi? Husumete vaktimiz yoktu. Biz ailelerimizin içinde de muhabbet fedaileri olmak durumundayız. Bakın, kendimizi feda edelim demiyorum. Kendi varlığımızdan vazgeçelim. Çocuklarımız için kendimizi perişan edelim. Bunu demiyorum. Ama muhabbet kelimesinin üstünde durmamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü muhabbet, sevgi birçok yaranın muhteşem bir ilacı. Biliyorsunuz ben hep tekrar edip dururum enfeksiyoncuyum diye. Ee, enfeksiyon hastalıklarında en çok hastaneye gelen e, vakalardan birisi nedir? Menenjitlerdir. Menenjitler de böyle biraz başım ağrıyor, midem bulantısız kusuyorum filan, ben galiba menenjit oldum diye gelmez. Çoğu bu bulantı vesaire şikayetleri varken başka polikliniklerde gitmiştir. Nasıl gelir bize? Şuuru kapalı olarak gelir. Sedyenin üstünde kendisinden bir haber olan ve hiçbir davranışını kontrol edemeyen ya da yürürken bile birilerinin koluna girdiği ama şuuru yerinde değil dediğimiz veya e, şuuru dalgalı dediğimiz pozisyonlarda gelir. Çoğunlukla böyle gelir. Acilden sizi çağırırlar ve siz alırsınız hastayı, bunu yatırmam lazım dersiniz. Hastayı yatırmak üzere servisinize götürürken hastanın ağzından çok değişik cümleler dökülür. Ta- tabirim abes ama küfürler gelir, e, sizi uzaklaştırmak adına e, da el kol hareketleri olur. Bir yığın hakaret de gelir. Siz bunların hiçbirini duymazsınız. Hasta yakınları derse duyarsınız, üzülürsünüz de hasta olduğunu düşündüğünüz kişiden gelirse hiç duymazsınız, kale almazsınız. Neden? Çünkü dersiniz ki onun ya ensefalit beyninin içinde ya menenjit beyninin zarlarında bir iltihap var ve o bakterinin, virüsün etken neyse onun etkisiyle şu an o kendisi olarak davranmıyor. Ta ki ne zamana kadar? Tedavisinin etkisini görene kadar onun hiçbir cümlesine, davranışına takılmazsınız. Ne yaparsınız? Serumunu takarsınız, o taktırmak istemez ama ona tatlılıkla yaklaşır veya gerekirse elini bağlarsınız, serumunu takarsınız. İçine işte ilacı neyse onu verirsiniz ve her gün gider muayenesini yaparsınız, halini hatırını sorarsınız. O size cevap vermese bile ilgilenirsiniz. Evet, meslek hatıralarımı anlatmak canım istemiş herhalde, değil mi? Öyle değil. Ama şu anki gençlerimize de acile gelen e, kişi konumunda bakalım. Bakış açımızı değiştirelim. Yıllardır emek verdiğim, e, saçımı süpürge ettiğim, onlar için rahatımı terk ettiğim, onlar için çalıştığım cümlelerini sıraladığımız değil de, değil de hepimizle birlikte onların da bir travma yaşadığını, bir stres yaşadığını düşünerek bu stresin onların beyinlerini, belki bir menenjit değil ama bu stresin de onların beyinlerini değişik etkilediğini, onların da travmatik olabileceğini düşünerek yaklaşalım. Nasıl yaklaşalım? Onlarla kesinlikle e, bilek güreşine girmeyelim. Dil dalaşına girmeyelim. Bunlar zaten sonraki maddeler. Hiç böyle bir şey söylemeye de gerek yok. Önce aç açabildiğin kadar sineni ummanlar gibi olsun. İnançla geril, insana sevgi duy. Kalmasın el uzatmadığın bir mahzun gönül. Ezberimizde olan bu cümleyi ailemize karşı uygulayalım. Bu bazen evladımız olur, bazen kocamız, bazen karımız. Tüm aile için geçerli. Önce sinemizi sevgi dolu olarak açalım. Sinemizin içinde de öfkeler varsa, birikmişler varsa bu zor olacak. Ama biz erişkiniz ve irade denen de bir e, dayanağımız var Allah'ın izniyle. E, sadece iradeli ol deyip tartışmalarda kullanmak değil. Kendimiz de Allah'ın izniyle iradenin hakkını vermek durumundayız. Ne yapalım bunun için? İrademizin ilk hakkı. Kocaman yazalım beynimize. Sev.
Sadece sev ve tekrar sadece sev ve sevdiğini hissettir. Bakın, ifade et demek istiyordum. Sevdiğini söyle demek istiyordum. Ama şu kelimeye öncelik vermek istedim. Sevdiğini hissettir. Çünkü biz zaten seviyoruz. Evlat sevilmez mi? Aile sevilmez mi? Canlarımız onlar bizim, can parçalarımız. Allah'ımızın emanetleri, Allah'ıma emanetlerimiz. Amenna, seviyoruz ama sevgiyi ifade noktalarımıza ne olur dikkat edelim. Sevgi ve güven. Onlar ne olursa olsun bizim sinemize gelip yaslanabilmeyi bizde e, güvenle hissedebilmeler, hissedebilmeliler. Hani biz Allah'la muhatabiyetimizde senden başka gidecek kapım yok ki deriz ya. Hatamızı, kusurumuzu, eksiğimizi istiğfarla ifade ederiz. Ama sen sübhansın deriz. Senden başka gidecek kapımız yok. Evlatlarımız da bize hataları, eksikleri, kusurları da olsalar, Allah'ın bu bize yaklaştığı hilm sıfatı gibi, Allah'ın kerimliği gibi, Allah'ın bizi sevmesi gibi, Allah'ın bizi koruması gibi bu sıfatların bizim üzerimizde tecellileri olması gerekmiyor mu? Biz ne olursa olsun evlatlarımızı sevmek ve kucaklamak durumundayız. Ne yaparlarsa yapsınlar mı? Evet, ne yaparlarsa yapsınlar. Son ana kadar, son nefese kadar biz sevgiyle elimizden geleni Allah'ın izniyle yapmak durumundayız. Buna ekleyeceğimiz başka şey yok mu? Tabii ki şefkat, sev, sevgi ve şefkate disiplini ekleyeceğiz. Disiplin üzerine bir gün tek başına disiplin üzerine konuşalım. Çünkü bizde disiplin deyince genelde e, manevi hayatın getirdiği disiplin gündeme geliyor. Özellikle de e, kişisel hakların daha ön planda olduğu ülkelerde yaşamaya başlamamızdan sonra da özgürlük adı altında kuralsızlık ve disiplinsizliği e, sanki hakkımız gibi görür hale geliyoruz. Bunu daha çok gençler de yapıyor. Halbuki disiplin hayatın her anında olması gereken, inançla farklı bir boyut kazanan ama insan olmanın gereği olan bir madde. E, filozoflardan psikiyatristlere kadar, Kant'tan, e, hatta Kant'tan da size daha sonra cümleler paylaşabilirim. Eğitimde disiplin son derece önemli. Fakat biz bugün disiplini konuşmuyoruz çünkü biz disiplini zaten biliyoruz. Hayır, bilmiyoruz da bildiğimizi zannediyoruz. Bizim hayatımızda, merkezimizde güç vardır. Toplum olarak biz huzuru ve hukuku öncelemekten önce güçle e, hayatımızı planlarız, yönlendiririz. Böyle görmüşüz. Erkek çocuk, kız çocuk ayrımında, ekonomik güç anlamında, Gençlik yaşlılık anlamında mesela evliliğin başında erkek daha güçlüyken ekonomik kayıplar yaşadığında kadın güçlü hale geliverir. Gençlikte, ergenlikte baba anne güçlüyken yaşlılıkta, hastalıkta evlatlar daha güçlü hale gelebilir ve insanların karakteri de gücü elde ettikleri anda ortaya çıkar. Şimdi evlat anne baba ilişkisinde de biz güçlü tarafta görünüyoruz ve onlar da eğer biz bu gücü onların üstünde otorite olarak hissettirme yönünü e, hayatımıza benimsemişsek onlar da bu güce karşı tepkiselliklerini çok rahat kullanabilirler ya da sinme dediğimiz saklanmalarını kullanabilirler. Biz ne saldırgan ne de pısırık çocuklar yetiştirmek istemiyoruz. Ne olursa olsun Allah'ın izniyle anne babalarıyla istişare edebilen, anne babalarıyla konuşabilen çocuklar yetiştirmek istiyoruz. Ola ki çocuklarımız bizim dediklerimizi dinlemeseler bile onlarla ilişkimizi kesme şantajı veya onlara tavır alma, küsme davranışlarına girmek değil, senin bu davranışını onaylamıyorum, bu fikrimi ifade ediyorum ama seni yine de seviyorumu söyleyen değil, hissettiren anne babalar olmak durumundayız. Şimdi fıtratları mı değişti acaba dedik ya, fıtrattan e, bir parça e, bahsetmek istiyorum. Şimdi her çocuk farklı bir mizaçla dünyaya geliyor. Evet, yetiştiği çevre, okul, bunlar kişinin kişiliğini e, etkiler ama mizaç denen bir kavram var. Bizim bu çocukların mizacı ile ilgili onları anlayabilme noktasında elimizden geldiğince bir şeyleri öğrenmeye gayret etmemiz lazım. Şimdi aynı anne baba, üç tane dört tane evladı var. Her biri farklı farklı. Hayret diyorsunuz. Dışarıdan baksanız onların aile, aynı ailede yetiştiğine inanamam. Aynı anne baba. Çünkü bir de bizde şu son dönem olan e, bir konu var. Kendi hatalarımızdaki veya hayatımızdaki yaşadığımız sıkıntılarda anne babalarımızı suçlama. Şimdi e, psikolojiyle ilgilenen arkadaşlar ne yani anne babaların bu konuda rolü yok mu diyecekler. Anne babalarla ilgili alabildiğimiz ya da alamadığımız e, ihtiyaçlarımızı, eksikliklerimizi tespit etmek ve irademizle bunlara göre hayat rotamızı belirlemek esasken biz yarım bilgiyle dinlediğimizde suçlamaya yönelip tartışmalara enerjimizi veriyoruz.
Ama net olan bir şey var ki her birimiz kendi mizacımızla dünyaya geliyoruz. Aile bunu şekillendiriyor mu? Tabii ki şekillendiriyor. Ee, çocuğun mizaç öne, e, özelliklerini bu nedenle ailenin ve onun yetiştiricilik rolünü alan öğretmenlerin anlaması lazım. Mizacı öğrenmemiz lazım. Şimdi mizaç nedir diye işlerin, işin ehline, psikoloji ilminin ehline sorsak mizaç nedir desek demişim. Cevap şu: mizaç kişiliğin biyolojik temelidir. Hani ne demek dedim, anlamadım. Bebekler doğdukları zaman bile dünyaya verdikleri tepkiler bakımından birbirlerinden farklı oluyor diyor uzmanımız. Diyor ki bakın, bebekler doğdukları zaman bile dünyaya verdikleri tepkiler. İnsanın kişiliğini geliştiren şey de e, çevresinin ona nasıl davrandığından öte çevresinin davranışına göre kişinin verdiği tepkilerden oluşuyor. Bu yüzden etki aynı olsa bile tepkilerin farklılığına göre farklı kimlikler hayata çıkıyor. Şimdi sadece fiziksel özellikleri bakımından değil, dünya ile kurdukları ilişki bakımından, bir de dünyaya verdikleri tepki bakımından da farklılıklar mizacı oluşturuyor. Mesela diyor, bir bebek çok ağlıyorsa ve kolay yatışmıyorsa bu bir mizaç özelliğidir. Bunun doğuştan getirdiği bir e, özellik. Bir diğer bebek de yeni yerlere, ilk kez gördükleri insanlara hızlıca alışıyorlar. Bazı bebeklerse çok temkinli ve tedbirliler. Tanımadıkları insanların yanında rahat hissetmeye başlamaları çok yavaş oluyor. Uzun süre bu yeni çevreyi ve yeni insanı izleme ihtiyacı duyuyorlar. Bazı çocuklar genelde güler yüzlü, bazıları da değil. Bunun çocuğun mutlu olup olmamasıyla ilgisi yok diyor uzmanlar. Diyor ki bu bir mizaç. Bu çocuğun genel modu, genel ruh hali. İşte bunu e, geliştikçe belirginleşiyor. Şimdi biz bu mizacın tanımlamasını uzun uzun yapıyorsunuz da bundan ne nereye geleceksiniz? Evet, bundan gelmek istediğim şey şu. Ee, genellikle, genellikle ergenlikten sonra biraz daha bunlar değişse de bir iki örnek üzerinden e, anne babanın çocuk üzerindeki etkisini aslında vurgulamak istiyorum yine de. Mizaç ve kişilik. Cimrilik bir kişilik özelliği, mizaç ise mizaç değil. Cimrilik kişilik özelliği, mizaç değil. Yani cimrilik doğuştan gelmiyor. Dışarıdaki etkilere göre verilen tepkinin karşısında gelişiyor. Nasıl insan cimri oluyormuş? Hani biz bunu Üstad Hazretlerinden biliriz ya, fıtratların kullanım yerlerini değiştirmek, e, uygulama yerlerini değiştirmek der, sabrı doğru yerde kullanmak der. Risale-i Nur'un birçok yerinde geçer bu. Şimdi korkulu mizacı olan bir bebek, hmm, mizaç tipi, korkulu mizaç. Korkulu mizacı olan bir bebek ileride eli sıkı olabilir.
Buna daha yatkın olur diyorlar. Özellikle de yoksunluk deneyimi yaşadıysa bu daha çok devam ediyor. Bir iki satır daha okuyup sonra tekrar konuşmaya döneceğim. Mesela savaş veya iş kaybı yüzünden aile geçim sıkıntısı çektiyse ve çocuk bunları dinleyerek büyüdüyse ya da bu duygusal yoksunluk yaşadıysa aynı şekilde bu çocuk cimri olabilir diyor. Şimdi bizim çocuklarımızın da geçtiği dönemleri düşünerek buna göre dinleyelim. Ailesiyle, ebeveyniyle ilişkide duygusal yoksunluk çeken bir çocuk korkulu mizaca sahipse hayat boyu elindekini kaybetmekten korkar. Yani bizim cimri diye suçladığımız insanlar e, ya yanında kayıp hikayeleri çok fazla, o duyguyu çok fazla empatiyle dinlediği olaylar ya da duygusal yoksunluk yaşamış insanlar ve elindekini kaybetmekten korkan, aslında karşı tarafa zulmetmek isteyen değil de kaybetmekten, elindekini kaybetmekten korkan bir çocuğa sahip insanlar olabilir. Şimdi mesela kıskançlık da böyle. Nasıl kıskançlık? Bu da mesela tepkisel mizaca sahip. Hani demin korkan bir mizaçtan bahsetmiştik. Şimdi de tepkisel bir mizaca sahip birisi ileride kıskanç olabilir diyor. Diyor ki bunların hepsi çocuğun deneyimlerine bağlı. Nasıl? Mesela müdahaleci bir anne, aşırı müdahale eden bir baba ya da anne baba. E, korkulu mizaca e, sahip bir çocuk varsa bu aşırı müdahalenin e, karşısında çocuk içe dönük hale gelebilir diyor. Eğer çocuk tepkisel mizaca sahipse saldırgan hale gelir diyor. Diyor der ki diyor, e, yani aslında bunlar dünyayla bir baş etme mekanizması. Birisi size müdahale edeceği zaman ya içinize saklanırsınız ya da tepki verirsiniz. E, fıtrata göre mücadele mekanizmaları. Şimdi korkulu çocuk kendi dünyasına çekilerek e, bu işle mücadele eder. Bugün annesinin, babasının müdahaleci ve e, karışan birisi olduğunu düşünün. Yarın bu duyguyu aynen eşiyle devam ettirir, çocuklarıyla devam ettirir. Hep saklanarak, kendi dünyasına çekilerek, asosyal diyebiliriz, işte çevresindekilerle fazla iletişime geçmiyor diyebiliriz. Hepimiz psikoloğuz şu sıra, biliyorsunuz değil mi? Böyle bir yığın yorumlar yapıyoruz. Bu da aslında kul hakkına da, e, suizanlara da kapı açabilen bir konu. O yüzden benim yaptığıma bile arada kendi nefsime diyorum dikkat, hani kul hakkına girme. Ee, çocuğun mizacına göre değişiyor. Şimdi o zaman biz ne yapalım? Önce biz çocuğumuzun mizacını öğrenelim. Ben sevmekten başladım, mizaçla devam ediyorum. Neden bu kadar mizaç dedim? Şimdi benim gıcığıma giden, benim sinir olduğum, bana inadına inadına yaptığını düşündüğüm davranış aslında belki de o çocuğun duygularını ifade etme adına öğrendiği bir yöntem, bir savunma mekanizması.
Belki ben onunla aynı rezonansa, aynı e, frekansa gelemediğim için o bakış açısından benim duyuşum isyan gibi, karşılık gibi, trip gibi, bana tepki gibi geliyor. O halde benim yapmam gereken şey önce evladıma beklentilerimi ifade etmeden önce onu anlamaya çalışmak. Evlatlarımızı anlamak zorundayız. Bunun için işin e, uzmanına gidip birbirimizi anlamak adına e, nelere dikkat edebiliriz, hangi kitapları okuyabiliriz, öğrenebiliriz ki mizaçla ilgili e, kitaplar da var, fıtratı tanımayla ilgili kitaplar da var. Şimdi ardından ne yapalım? Mizacı tanımaya dikkat ettik. Ardından mimiklerimize ve yüz ifadelerimize de dikkat edelim. Seni çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Hani halk arasında vardır ya bir deyim, yüzü sirke satıyor ama kendisi bal satsa ne? Şimdi evlatlarımızla olan diyaloglarımızda ne durumdayız? Yo, ben evladımla değil yani. Ben zaten kendim sıkkınım. Ben kendime tahammül edemiyorum. O kadar yorgunum ki. Yani evladıma devamlı e, hayatımı, ideallerimi şikayet ediyorum. Benim bu ideallerim olmasaydı ben bugün bu yorgunlukta olmayacaktım. Sonra da evladımın benim inandığım idealler gibi yaşamasını istiyorum. Dilimle bir şey söylemiyorum. Dilimle bir olumsuzluk ifade etmiyorum. Ama halimle hayatımdan öyle bir şikayet ediyorum ki evladım hiç farkına varmadan diyor ki annem ya da babam kuvvetli insanlardı. Onlar bile böyle davranıyorlarsa ben kuvvetli değilim. Ben onlar kadar dayanıklı değilim. O halde ben onların gittiği yoldan gidersem bu hayatı kaldıramam. Biz de diyoruz ki bana isyan ediyorsun, bana karşılık veriyorsun. İşte kıyafetine dikkat etmiyorsun, işte e, ibadetlerini aksatıyorsun. Onlara bir şey söylemeden önce bizim kendimizle iyi bir yaka paça olmamız lazım. Hangi şart ve ahvalde olursak olalım, hoştur bana senden gelen cümlesini dilimizle değil, halimizle söyleyebilir hale gelmemiz lazım. Küçücük birkaç maddede söyleyelim. Hadi ne yapalım? Çünkü ben onları hazırlamıştım kendimce. Ona sev, evlatlarımıza, eşimize, çevremizdekilere sevdiğimizi hissettirelim. Evet, bunlar baştaki maddeler önemliydi. Böyle tiyolar manasında. Ne yapalım? Çok zor bir şey. Gülümseyelim. Bakın önce evlatlarımıza ya da eşimize gülümsemeyelim. Ne olur kendimize gülümseyelim. Hani değerlilikten bahsediyoruz ya. Allah bizi kendisine muhatap alıyor. Her gün hiç kimse olmasa da tek başına bizi huzuruna kabul ediyor. İnsan tek başına buna bakıp gülümseyebilir. Hamdolsun namazımı kıldım.
Hamdolsun Rabbime kulluğum, kulum. Hamdolsun Rabbimin kuluyum. Eksiğim, kusurum çok fazla ama insan olarak yaratılmışım. Kendimize gülümsemeliyiz. Kendimize biz çok acımasız yaklaşıyoruz. Ee, bunun üzerinde de inşallah dururuz. Sevdiklerimizi sarılalım ve öpelim. İltifat edelim, övelim. Ve övmekten gerçekten e, korkmayalım. Onları övdüğümüz zaman kendimizin küçüldüğümüzü zannetmeyelim. İltifat etmekten, övmekten korkmayalım. Sonra birlikte geçirdiğimiz zamanlar için teşekkür edelim. Hazırladım kahvaltını. Yaptın mı? Bak ben bin bir emek sana sofra hazırladım. Ondan sonra yemedin mi gene? Aman Allah'ım. Tepkilerimize dikkat edelim. Ne kadar şanslıyım ben bugün. Rabbim dünyada evladı çok özel seçerek veriyor ve seni bana evlat vermiş ve ben bugün evladımla oturup birlikte kahvaltı ediyorum. Bu o kadar büyük bir nimet ki. İyi ki yanımdasın. Seni çok seviyorum. Yani benimle birlikte kahvaltı etmesi bile şükür sebebi değil midir? Evladından hasret annelere bir sorun. Evladının, evladına bir kahvaltı hazırlamanın onlar için ne kadar büyük bir mutluluk olabileceğini. O halde kahvaltı hazırladığımız evlatlarımıza da, birlikte kahvaltı hazırladığımız aile efradımıza da birlikteliğimizi hissettirelim. Birlikteliğimizin mutluluğunu hissettirelim. Evet ve dinleyelim. Dinlemek ayrı bir konu ama eşimiz, çocuğumuz, büyüğümüz, annemiz, babamız. Sözünü dinleyin, itaat edin manasında değil. Dinleyin, zaman ayırın, kulağınızı verin, kalp kulağınızı verin. Ee, bu bir çaba gerektiriyor çünkü. Bu bir çaba gerektiriyor. Birlikte vakit geçirmeye gayret edin. Alışveriş ve temizlik bile olsa bu. Ki bunlar en bilinenleri. Birlikte yürüyün, birlikte yemek yapın. Onunla birlikte olduğunuz zamanları sohbetle taçlandırın ve bunun bir ganimet olduğunu unutmayın. Çocuklar evlerin misafirleri. Bir gün uçup gidecekler. Sonrasında ah demenin veya kendi içimizdeki üzülmelerin faydası kalmayacak. Ve onları Allah'ın izniyle sevdikleri ve ideallerine koydukları hedeflerinde destekleyin. Gece ders mi çalışıyor? Bir bardak meyve suyu yapın götürün. Yatarken, uyurken, hele uykuya dalmadan önce şöyle yanağına bir öpücük konduruk, seni sevdiğimi sakın unutma olur mu deyiverin. Böyle yapmacık sözlerle değil, elini tutuverin, böyle sıkıca bir hissettiriverin. Sevginizi onlara sadece sözlerinizle değil, davranışlarınızla, mimiklerinizle de ifade edin ve evlatlarınızın içindeki öze Allah'ın izniyle güvenin. Ve sana güveniyorum diyerek bunları da onlara ifade edin. Bugünün son cümlesi.
Ne olur, ne olur sevdiklerimizi sevelim. Sevdiklerimizi eğitme kısmını, sevdiklerimizle birlikte kendimizi eğitme kısmını bir ikinci merhale olarak düşünelim. Önce sevgimizden, birbirimizin sevgisinden emin hale gelelim. Evet, biz sizin sevginizden Raindrops olarak eminiz Allah'ın izniyle. Ee, abonelik noktasında da arkadaşlar e, ne kadar gayretli olduğunuzu, bir güzelliği bir diğerini duyurma adına da abone olup başkalarını da abone olmaya teşvik ettiğinizi bana bugün rakamlarla bahsettiler. Sevginizden eminiz. Bunu birbirimize yayarak e, bulaşıcı hale getirelim inşallah. doktor Figen abla at gmail nokta com maillerinizi bekliyoruz. Abonelikleriniz bekleniyor. Teşekkürler. Hayırla kalın inşallah. Sevgiyle kalın.